Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Murder Mystery oynayacağız. Bakalım kim katil? Ben masum olmuşum bu arada arkadaşlar. Hmm, bence şu erkek ya da şu kızdan ikisinden biri bence katil arkadaşlar. Ben öyle düşünüyorum. Ya da şu olabilir arkadaşlar. Herkes şu an olabilir. Şu an hiç güvenim yok. Hmm. Bence oradakilerden biri kesin ya. Bence o noob olanlardan biri ya da. Bilmiyorum ama. Aa, biri ölmüş, sarı saçlı arkadaşlar. Sarı saçlı katil. Katil sarı saçlı. Kaçın. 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 Allah, öldüm ama ya. Of. Ölmüş müyüm? Ya ne oldu ya? Heh, tamam. Ya of, kötü öldüm arkadaşlar. Hmm, katil bu yüzsüz. Gerçekten katil yüzsüzsün. Niye yüzsüz yapmışsa benim gibi. Arkadaşlar kaçıyor da onu öldürmedi. Arkadaşı mı acaba? Bence o arkadaşı olabilir arkadaşlar. Oyun donuyor bu arada. Niye acaba? Hmm. Bu saklı burada saklanmış. Bu böyle. Ah, Şerif'in silahını aldı arkadaşlar. Şerif'in silahını aldı. Ve hadi öldürürsün Şerif be. Hadi be. Yaparsın bunu. Hadi. Aa, süre bitti. Süre bitti arkadaşlar. Süre. Hmm, süre bitti. Harita seçelim. Harita seçmemiştik. Hmm, acaba ne gelecek? Oturalım böyle. Nasıl? <laughs> Dans yapsak mı? Yok ya. Ha, bence şu ya. Factory daha güzelmiş gibi ama. Factory'ni seçelim bence. Bence Factory arkadaşlar. Hmm. Acaba şimdi katil olabilecek miyim arkadaşlar? Çok merak ediyorum. Hmm. Bir bakalım. Aa, bura yeni açılmış. Böyle bir şey yoktu. Gerçekten yoktu. Ben gerçeğine mi girmişim? Ve şerif oldum arkadaşlar. Oley şerif. Acaba katil kim? Buradan geçemiyor muyuz? Bence şu kız katil gibi geliyor bana da. Yok ya, bu değil bence. Şu erkek olabilir mi? Şu an herkes olabilir. Bence bu, şu, bu arkadaşlar. Bence bu. Bence bu. Korkuyorum.
Arkadaşlar bence bu. Üstüme geliyor. Burada bunlardan top bence bu arkadaşlar. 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 Ne yapacağım? Herkes olabilir şu an. Kim katil? Kim acaba? Bu kesin, bu kesin, bu kesin bu. Ya da bu, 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 bu. Yani arkadaşlar kararsız kaldım. Kim katil? Allah bu arkadaşlar. Vuramadım. Vuramıyorum. Vuramadım ya arkadaşlar. Arkadaşlar vuramıyorum. Çok zıplıyor. Ya arkadaşlar ya. Arkadaşlar vuramıyorum. Bu ne biçim bir oynuyor? Ama ama ya. Of. Öldüm arkadaşlar. Uf, katil bu. Gıcık. Hadi bir silahımı alın, vurun kızı. Kazanmasın. Hadi. Hadi ya. Hadi. Aman bak vurdu arkadaşlar. Aferin kız. Aferin. Kimdi bu mavi saçlı kızmış. Neyse. Harita seçelim bence. Harita, harita, harita. Ay harita pardon. Hmm, açıl susam açıl. Açılsana. Ve bence Rescue Facility'ni bence seçelim. Işın klonlanma. Ya niye herkes onu seçti? Neyse bunu seçelim. Bunu seçtik. Neyse. Ey arkadaşlar ne yapacağız? Hmm. Gidelim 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 gidelim. Bu arada arkadaşlar gerçekten burası yeni açılmış. Allah oraya geçilmiyormuş. Neyse. Ve ya masum arkadaşlar. Masum oldum yine. Uf masum istemiyorum ya. Bir defa da katil gelse ne olacak? Of ya. Hmm, acaba kim? Hmm. Gidelim bakalım. Ay arkadaşlar bence o. Bu da olabilir. Çünkü A F K kimse ölmüyor. Kimse ölmüyorsa bence bu katil arkadaşlar A F K olarak kalmış. Bence şu... Korktum be, yumurta çıkarttı. Aa, arkadaşlar geldi, A F K'dan kurtuldu. Hmm. Ay arkadaşlar ağlayacağım. Kim katil? Burada biri ölmüş. Diğer turda katil olan kız ölmüş. O zaman kim ki? Arkadaşlar o da öldü. Aa buymuş arkadaşlar.
Vurdum arkadaşlar. Vurdum. Vurdum arkadaşlar. Katil olma şansım yüzde elliye herhalde çıkmıştır yani. Bence vurdum diye olur herhalde. Ay katil geleyim de harita seçelim. Bu ne be? Hmm. Mansion. Mansion iki. Factory ondan daha güzel bana göre ama bunu seçelim. Çünkü sıravını herkes bunu seçti. Olsun ama geri ne, ne olacak? Bu ismi Sufçek. Hmm. Sufçek. Şek ne ya? Çek herhalde bir şey. Öyle bir şeydi. Hmm. Bakalım aa, oraya geçilmiyormuş ki arkadaşlar. Niye ya? Ya masum arkadaşlar, son iki tura gireceğiz. İki turdan sonra videonun sonuna geleceğim. Ya hadi katil olayım ya. Ama arkadaşlar katil olmak istiyorum. Son iki tur kaldı. Ağlayacağım. Şerif miydi o? Beni vurmaya çalışıyor ama ben değilim ki. Beni vurursa ağlar bence. Gideyim de pişman olsun. Al. Ne dedim? Beni vuracak. Kesin dedim, beni vuracak. Ay. Son iki tura kaldı arkadaşlar. Hmm. Bu A F K. Katil buymuş. İsmi Kadirhan. Türkmüş arkadaşlar bu. Navava. Hmm. yedi Vixley kalmış. Aa, arkadaşlar o hemen o diğer A F K kız e, gelmiş tekrar. Navava ve Vli kalmış. Pardon arkadaşlar. Hapşurdum da. Hmm. Kadirhan. Ya ne oldu bana bugün? Arkadaşlar bu biraz önceki diğer turdaki katil olan şimdi Şerif'in silahı mı yoksa Şerif'in Şerif mi anlamadım ama ölecek arkadaşlar. Ay öldü kesin. Ölmedi lan. Aa, öldü. Kaç kişi? Aa, sadece Şerif kalmış. Herkesi öldürmüş. Kadirhan versus Navava kalmış arkadaşlar. Hadi bakalım bakalım bakalım. Ve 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 Arkadaşlar acaba son tur mu yapsak? Son tur yapalım. Bu bölümden sonra son tur olsun. Sonra videonun sonuna geleceğim. Ve arkadaşlar ya kimse birbirini vuramıyor. Ne oldu bunlara? Bu ne ya? Mesaj geldi arkadaşlar, saçma. Niye mesaj geldiyse anlamadım. Oğlum ne olsun, olacak kazalar işte bunlar arkadaşlar. Ne olacak ki? Vurdu arkadaşlar. Vurdu. Aferin. Ya bunun kafası nerede? Ya bu ne ya, mesajlar gelip duruyor. Arkadaşlar son tur kaldı. Son turdan sonra videonun sonu. Bu ne? Bu ne be? Harita. Artık bir mesaj gelmesi sevineceğim. Ay hastane üç. Hastane üç mü? Hastane üç var mıydı yoksa yeni mi gelmiş arkadaşlar? Bilenler yoruma yazsın. Ben pek bilmiyorum. Burada, buraya da giriliyormuş arkadaşlar. Peki oturuluyor mu? Yok, oturmuyor. Sadece böyle bir şey yapmışlar. Artık mesaj gelmesin. Hmm. Open event. Event. Ay pardon. Arkadaşlar bu son tur bu arada. Ya son turda masum olmazsın ya. Of ya. Acaba kim kaldı? Bari Şerif'in silahını alayım da. Bu ne ya? Şerif daha oyun başlamadan mı öldü yoksa oyundan mı çıktı? Herhalde oyundan çıkmış. Şerif oldu değil mi yoksa? Acaba katil kim? Gerçekten kim? Bence bu, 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 bu. Kaç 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 kaç. O olabilir. O olabilir şu an. Ay kim katil? Oyunda kimse kalmamış ki. Yoksa o mu? Arkadaşlar o olabilir mi? Bunu vursam acaba ölür müyüm? Bilmiyorum ya. Emin olmam lazım. Emin olmam lazım da. Ay. Acaba Allah. O kesin bu katil arkadaşlar. Evet. Vuramadım. Vurdum. Da. Ha, vurdum arkadaşlar. Son turda kazandım. Oley. Neyse. Bu arada arkadaşlar kahraman olarak kazanmışım. Maalesef. Neyse. Ev... Evet arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın ve bildirim zillerini açmayı unutmayın. Görüşürüz.